Evet sevgili izleyiciler, sevgili takipçiler. Bir projenin daha sonuna geldik. Şu anda çekim aşamasına geçtik. Burası Balıkesir Bigadiç Çekirdekli Mahallesi. İşte de montajdayız. Şu anda montajımız tam olarak bitmedi. Jaklamalar kaldı. Şurada şu paneller birbirine yanaşacak. İşte 2 beygirlik 10 panellik bir sistem. Burada biz startımızı verdik. Suyumuz burada arkadaşlar. 75'lik mandallı boruyla ben hemen suyun yanına ineyim arkadaşlar. Evet, burada sürücümüz, hemen biz buraya koyduk. Gölge bir yere. Ben şöyle uzaklaştırayım arkadaşlar. Yakında olduğu için biraz net çekmiyor. Şu anda 49 Hz'de. Hemen motorun yanına gidelim. Motorumuz burada. Santrafiş motor. Yani burada sular arkadaşlar 3 metrede 4 metrede, yani yüzeyde sular. İşte burada gübreleme tankı var. İşte burada santrafiş motorumuz. 3 inç çıkış. İşte görüldüğü gibi. Hemen suyun yanına gidelim. <clears throat> Suyumuz yaklaşık arkadaşlar 30-35 ton civarında keşfettik biz. Çünkü 75'lik boru full ağzına kadar geliyor. İşte 75'ten çıkan suyumuz arkadaşlar. Şu boruyu kaldır bakalım bana doğru şöyle bir. Ahmet. Şöyle bir kaldır. Şimdi arkadaşlar işte suyumuz. İşte iş sahibimiz Ceylan Bey burada. İşte görüldüğü gibi arkadaşlar. 35 ile 40 ton arası su var burada yaklaşık. Ceylan abi nasıl buldun suyu abi? Sen de bir görüşler Ahmet abi.
Çok güzel, çok güzel.
Mükemmel. Doğru mu söyledin abi?
Çok güzel, mükemmel. Böyle su bastı mı daha ne isteyin ya?
Evet abi doğru söyledin.
Böyle suyu bastı mı daha ne isteyin?
Bu tip projelere ulaşmak isteyen dostlarımız 0545 954 0716 Balkaya Enerji Niyazi Balkaya. Bizi YouTube ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.